Hamilelik ve hızlı kilo vermenin en büyük sorunu çatlaklar artık hayatınızdan tamamen çıkıyor. Vücuttaki tüm çatlakları hızlı ve sağlıklı bir şekilde tamamen yok eden çatlak giderici sonunda üretildi. Uraw Çatlak Serumu size pürüzsüz bir vücut sunuyor. Uraw Çatlak Önleyici ve Giderici Serum tamamen bitkisel, tamamen doğal içeriğiyle şimdiye kadarki en güçlü etkiyi verdi. Kadınların en büyük düşmanı çatlakları yendi. Uraw Çatlak Önleyici ve Giderici Serum yapılan test ve deneyler sonucunda 2 haftada en derin, en geniş vücut çatlaklarını gözle görülür azalttı, 8 haftada tamamen yok etti. Karın, basen, göğüs ya da bacaklar. Vücudunuzdaki çatlaklar her neredeyse her gün Uraw Çatlak Serumu sürün, güzelliğinizi bozan çatlaklardan kısa sürede kurtulun. Uraw Çatlak Önleyici Serumla siz de mutlu bir hamilelik geçirin, kilo alıp vermekten çekinmeyin. Uraw Çatlak Önleyici ve Giderici Serum şimdi urav.com.tr ve tüm eczanelerde.